On birinci Mezmur. Ben Rab'be sığınırım. Nasıl dersiniz bana? Kuş gibi kaç dağlara. Bak, kötüler yaylarını geriyor. Temiz yürekli insanları karanlıkta vurmak için. Oklarını kirişine koyuyor. Temeller yıkılırsa ne yapabilir doğru insan? Rab kutsal tapınağındadır. Onun tahtı göklerdedir. Bütün insanları görür, herkesi sınar. Rab doğru insanı sınar kötüden. Zorbalığı sevenden tiksinir. Kötülerin üzerine kızgın korlar ve kükürt yağdıracak. Paylarına düşen kase kavurucu rüzgar olacak. Çünkü Rab doğrudur. Doğruları sever. Dürüst insanlar onun yüzünü görecek.